Çıkmış olabilir.
Arkadan çıkmışlar ya herhalde.
Dur şuraya bakayım, M dört var mı yok mu diye.
Sezer bize yaklaşsana, bize yaklaşsana.
Oha bu ne?
Abi sağdan görüyor.
Beyler fişek buldum boşlukta.
Sağda ses var, sağda ses var içeride.
Geliyorum. Geldim.
Abi önünde Ersin abi.
Ersin abi önünde.
Aynen.
Dikkat et.
Biliyorum. Beyler bir toplanabilir miyiz?
Tamam.
Bomba yok mu? Bu? Gördüm abi.
Bitti. Bomba bitti. İki, bir tanesi ses vermiyor bak.
Kapıda
Düşman görüldü.
Biri ses vermiyor beyler.
Aynen.
O sesi kesti bak diğeri.
Orada orada. Canım
Biri düştü.
karşıda karşıda.
Helal.
Güzel.
Şey mi? Ra tanrısı mıydı o?
Aynen aynen.
Ah ben yanlış silah aldım bir dakika.
Oha Ersin abi.
Ra değildi lan. Yok Ra sanki daha farklı değil miydi?
Yok yok bu bu. Buradaydı. Bu bak bu bu. Bulut savaşçısı seti bu.
Aynen bu.
Ha tamam tamam o bende, o bende var.
Bulut savaşçısı, bulut.
O bende var kardeş.
Çektim kıyafet.
Şey keskin nişancı susturucu mu?
Şuna bak ya.
Yok o da.
Beyler scope yok mu ya hiç? Gelen olur mu ya?
Drop çok uzak ya. Oha.
Yakındı sanki.
Bizim fişek indi bile.
Ha, ha, drop'a araç gidiyor.
Araç geliyor, araç geliyor.
Oo bir de benim araçta.
Oo ne güzel sprey atılır abi. Şurada dursanız.
Benim araçta. Aynen şurada dursa var ya.
Beyler.
Onlar da bizi gördü galiba.
Hayır.
Onlar drop'ta şu an abi, sen de
Yine Nerede? Adam yok.
Drop'talar abi.
Saklanmışlar, saklanmışlar.
Düşman görüldü.
Bir bomba at istiyorsan abi.
Gör.
Bence gördüler ya.
Görmüşler, görmüşler çekiyorlar.
Oha.
Sol var, sol var.
Lan lan lan. Beyler soldaki arkadaşı onu şey yapıyor ya.
Bayıldı.
Hangisi bayıldı?
Sol, solu bayılsın.
Tamam.
Abi bomba atsana.
Araca mı binecek acaba? Bakayım bir.
Ha kaçıyor.
Sağda sanki abi.
İçine kaçtı.
Araca mı binecek Sezer?
Yok yok sisin içine kaçtı. Sağ tarafa gitti adam.
Drop'un sağında herhalde.
Aynen. Drop'un sağ tarafına gitti.
Evet abi.
Araca gitti galiba.
Aa gördüm gördüm tamam. Drop'un solundaydı.
Abi sağda sağda.
Oha canıma bak. Kaskım gitti lan. Biraz yakınlaşıp mı görmek istiyor? Benim kill geldi.
Abi onu bayarsanız var ya oynarız bu arada oraya.
Aa görmüyorum. Hiç. Ağaç var ya bak. Aha gördüm tamam. Lan neredeydin? Vardı bir yeşillik. Ha, şurada bir yerde olacak. Hadi bak. Bak işaret şu. Abi hadi ya. Bir göreyim seni ha. Oho.
Helal basın.
Basalım mı? Basalım, ikidir ya.
Araçtayız, araçtayız.
Abi şurada bıraksak mı bombaları?
Düşman görüldü.
Uzak değil mi?
Çatıda biri var kafa gözüküyor.
Bomba atıyor.
Çek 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 çek.
O da atabilir. Duvar kenarına atabilir.
Aynen.
Bu güzeldi bomba. Evet bayıldı.
Helal. Helal.
Molotof attım.
Bence bir.
Bomba atıyorum.
Yok yok gitmedi.
Çıkacağım yukarı.
Gelsenize beyler. Yaklaşalım yaklaşalım. Acil gelmeniz lazım.
Abi molotof.
Üç kişiler.
Ben önden çıkıyorum.
Molotof'a gitti biri.
Molotof'a yandım.
Gir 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 gir. Helal size, budur. Aa, en arkada en arkada en arkada.
Köprü.
Bak aracı hareket ettirdi şurada.
Gördüm.
Geliyor.
Patlatalım mı abi arkadan?
Patlatabilirsek ama yok o değil ama bak hareket ediyor, bak geliyor.
Tamam.
Geliyorlar.
Şurada bir kaya olması lazım ama ben ağaca geçeceğim.
Tarayalım ya. Geliyor.
Dikkat.
Gel.
Geliyor.
Bir düştü.
Hadi be.
Gel gel alana. Baygını alamazlar gel.
Bayağı taradı ya. Bir de mermi çekseydi ya. Aracı yanıyor.
Aynen aynen. Onunla gitmezler gel. Bizde motor var da motora binmeyeceğiz. Gel. Şuraya alalım. İz, göreceğiz zaten oradan görülür. Aa bak belki de onunla tekrar hareket ederler. Biri gitti onlardan. Hareketi hareket ediyor. Araç hareket ediyor. Yunus tarıyoruz aynen.
Patlatırsın abi. Nerede?
Önümüzden çıkacak. Gördüm çünkü hareket ederken. Motorumuz var, sıkıntı yok. Nereden gidecekler?
Aa, yo yo şurada abi.
Koşuyor abi.
Tarayalım tarayalım.
Tara.
Abi tabii.
Tamam.
Sol var.
Çok iyi. Onu bitirsene.
Solda abi.
Çok var. Helal, çok iyi.
O da var. Abi alana.
Kaldıramazlar. Kaldıramazlar.
Bin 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 bin. Bin öldü onlar, öldü. Bu alan bizi öldürmesin bari.
Gel kardeşim.
Kardeş bizden adam alırsanız bitiririz.
Tutmamız lazım.
<laughs> Tamam geldi.
Bir de adam olabilir mi?
Evren onları
Ne tutsana?
Bak demedim Ersingil dedim.
onlar bayman biraz kaskınız yeleğiniz.
Aynen onlar onlar. Bir kişi daha bir kişi daha giderse basarlar. Bilginiz olsun.
Evet, kaskınız yeleğinizi bitirtmeyin abi.
Aynen.
Bak bizi bassınlar öyle alırız. Başka türlü alamayız. Kaskınız yeleğinizi hiç bitirtmeyin.
Tamam abi.
Onlar, onlar bize atıyorlar zaten. Ve bizi basmalarını sağlayın.
Abi sağdan evleri tutmamız lazım.
Onlar
Bir de adam olabilir mi?
Evren onları
Ne tutsana.
Bak demedim Ersingil dedim.
onları bayman düşmez.
Aynen onlar onlar. Bir kişi daha bir kişi daha giderse basarlar.
Kaskınız yeleğiniz.
Bilginiz olsun.
Evet, kaskınız yeleğinizi bitirtmeyin abi.
Aynen.
Bak bizi bassınlar öyle alırız. Başka türlü alamayız. Kaskınız yeleğinizi hiç bitirtmeyin.
Tamam abi.
Hiç göstermeyelim abi.
Hiç göstermeyin abi. Salak yani salak olsunlar abi. Tamam mı? Sinirlensinler. Onlar şu an kendi özgüvenleriyle bizi basacaklar.
Aynen aynen.
Dör, dördümüz de yan yana oluyoruz. Aracı tarıyoruz abi. Hiç ateş etmeyin. Burada durun.
Tamam.
Mal gibi.
O zaman sağa geçmemiz gerek ya.
Abi alan üç yüz on sekiz metre.
Tamam.
Hemen gelmeyin, peş peşe gelmeyin, sprey atarlar.
Tamam peş peş. Abi sis atacağım. Dur dur abi acele etme. Hiç risk yapma. Abi bunları almak için malı.
Yalnız dur dur, alanda değiliz. Alan araçlar bize lazım.
Evet.
Abi aynen.
Geliyorum ben sana doğru gene. Bu aracı kavra koymam lazım abi.
Birini aldım ben. Diğerini de aldım abi. Abi riskli hareket yapmayalım hiç.
Abi gemi var burada ama.
Evren. Boş ver abi.
Gemiyle nereye gidebiliriz?
Evren. Ya işte bak ben abi diyorum boş ver abi. Boş ver abi.
Kaskım gitti.
Abi diyorum abi hiç gerek yok ya. Buradan bayılsan Ersin Yekin'i öldürebilecek değilsin zaten. Kaldıracaklar. Abi toplanın arabalara da. Alana gidiyoruz abi. Alanda bir...
Alan
Bin abi bin.
Bas abi. Abi
Ya. Ya.
haydi.
araçla gelmen lazım.
Abi kask gitti.
Buggy ile gelmen lazım. Buggy ile.
Kask, kask gitti artık. Bundan sonra şimdi biz onlar bizi basacaklar.
Onlar da alan işte.
Buggy ile gelmen, buggy ile görmüyor. Ben buggy'nin üstündeyken kafamı görüyordu.
Abi geldi.
Tamam bir kişi gelsin yeter, tamam gelme sen Rıza abi.
Vallahi yedirdiler de yelek gitti.
Ya boşu boşuna hasar yedim.
Ya ya. Abi tekeri patlatmışlar ya.
Ya ciddiye gitmiş olmamız lazım.
Abi bana niye çarpıyorsun?
Dur abi bekle bekle abi geldim geldim geldim. Dur arabadan inmiştim.
Abi ben de yetişemeyeceğim ki.
Sen git abi git git git.
Bin bin.
Bas abi. Abi çok
Abi
Ben de yetişemeyeceğim, ben
fena.
geç, geç, geç alan duruyor.
düştüm.
Abi ya.
Şu aracı çarpmasaydın bize ya.
Hadi gidelim abi boş ver bırak. Kaldık burada sap gibi. <clears throat>
Alanda değiliz abi.
Abi ya. Orada da öleceğiz abi zaten. Sprey öleceğiz orada da. İşte herkes toplamış alanı. Bütün herkes alana dolmuş abi.
Çünkü alan küçük insan var. Bir an önce alanda yerimizi alsaydık olacaktı.
Aa, yukarıda biri mi var? Bir dakika. Aha. Nope. Seni gördüm. Seni şöyle alabilir miyim? Oo, pompalı biri var. Tamam, beni duymuş. Şöyle. Aa, karşıya geçsem mi ya? Ekip arkadaşı falan olabilir. Allah. Tamam. Güzel.
Birazdan hızlı olmamız.
Bir adam daha var.
Oha, iki araç. Beyler tarayın. Tara tara tara.
Baygın bir.
İki baygın.
Baygın. Üç baygın, üç baygın.
Oynamamız lazım.
Bombaladım.
Başla başla başla.
Oynamamız lazım. Go go go.
İki kişi ben bayılttım. İki kişi ben bayılttım. Başla abi.
Tamam.
Üç oldu galiba Memo.
Bir bombaya gitti.
Helal.
Geldi mi ki?
Şimdi geldi
Gelmedi.
O da öldü.
bir
Var, bir tane var, bir tane var. Bir, bir kaldı, bir kaldı altta. Ara, araçlara dikkat edin, yanıyor bunlar. Beyler alan geldi.
Bir yerde, burada bir yerde, burada bir yerde. Yardım.
Vurdular herhalde abi.
Başka bir ekip bana sıkıyor.
Burada canım çok az.
Başka ekip var, başka ekip var, başka ekip var.
Helal öldü. Öldü. Beni
Tamam gel gel gel. Çok çok. Memo'yu alın gelin. Aracı getiriyorum ben. Aracı getiriyorum, tamam.
Memo alama, Memo'yu alamayız kanka, alamayız.
Burada ne oynarız biliyor musun?
Ah, bir araç geçiyor beyler aşağıda. Gördünüz mü?
Aynen gördüm.
Kanka drop'a gelirler inşallah.
Hadi bakayım oynayacak mı? Lütfen lütfen lütfen, geliyor geliyor geliyor.
Vallahi geliyorlar.
Aşağı in aşağı in aşağı in.
Vallahi geliyorlar. Beyler in in in.
Ama görünmeden görünmeden.
Kanka aracı bence giderken patlatalım, ortada kalsınlar. Orası cover.
Geldi, gördüm. Altımızdalar.
Bekle kanka, sıkma, bekleyin bence, sıkmayın, aynen aynen.
Ne diyorsunuz? Araca binince değil mi?
Tamam bekliyor bekliyor, aynen aynen.
Araca binince.
Aynen, hazır mısınız? Biniyorlar.
Hazırız.
Beraber bekle bekle bekle.
Abi bir, bir...
Hazır mısın?
Komple hepsi binsin kanka, hareket etsinler. Ya da tek spreyde patlatırız hepimiz zaten.
Aynen.
Aynen aynen, arabayı patlatırız biz. Oğlum çok güzeller lan, tam birer keklik hepsi.
Bekle bekle. Bir.
Ya şu.
İki.
Bilmedi abi.
Hayır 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 hayır.
Bekle, tamam tamam tamam.
Çok hızlısın.
Bir, iki, üç mü?
Şimdi.
<laughs> Bu ne ya? <laughs>
Ufuk.
Kanka araç var ya, hile gibi.
Kardeş hayırdır ya?
Hile gibi patladı araç ya.
Kanka yemin ediyorum.
<laughs> Üstteki araç geliyor.
Kanka.
Aracı geliyor aynen. Rozo'a geliyor.
Kanka bize bir sağa koyun siz de. Bunu sıkıştırma yöntemini bilen kardeşimize sesleniyorum.
Geri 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 geri.
<laughs> Kanka öyle sıkıştırmayalım ama ya. Öyle olmasın. Nereye gitti lan?
Kanka geri geri yapınca direkt çıkıyor. Direkt çıkabiliyor araç.
Tamam sen yap o zaman kanka.
Tamam bırak kanka bana sal.
Tamam, yeni yerimiz burası Ufukçum. Burada takılalım birazcık ha. Lan şu var ya, köprüden araç geliyor zannettim ya. Uaz'a bak. Oo, tepe tepe tepe. Beyler tepe kapışmaya girdi. Araçla gidiyorlar bak.
Alıyoruz mu aracı?
Kanka. Tara tara.
Birini aldım.
Ya araç park ettim.
Lazerle zor. Bitti mi abi ağaç arkası?
Bitmiş baksana.
Bilmiyorum ki. Bitti herhalde.
Ben, bana geldi. Leş geldi bana.
Aldım mı abi?
Gel.
Aynen bir kill aldım. Helal.
Ben de bir kilo aldım.
Ulan bizimkiler gitti ya. <laughs> Lan oha uçuyordum az daha. Arkadaşlar bizimkinin infazını verdik. <laughs> Bizim Fury ekibinin. Kardeş niye ortalıkta ortalıkta öyle geziyorsunuz?
Onlar ne yapıyor oğlum burada?
Öyle bir şey yok. <laughs>
Kanka emin değilim ya.
Abi yatan da vardır ya.
Alınmış alınmış var.
Adam var, adam var, adam var. Beyler bas, bas burayı bas. İçerideler.
İçerideler mi?
Evet, atladı.
Bomba abi.
Baygın. Ersin bir baygın var.
Ben de bayılttım, ben de bayılttım. Canımı basıyorum.
Oradan bitirdiler.
Burada bir yerde.
Direkt öl, direkt öl, direkt öl. Tamam. İki kişi Helal.
Tamam, he, helal. Kaç kişilermiş?
İçerideler miymiş?
Kanka
üç, üç abi.
Üç mü?
üçtü herhalde.
Oo, kar doksan. Burada var mı?
Sol altımız da vardı kanka. Sol altımız vardı ya, onları vuralım ya. Bak şurada
Buraya cover yapmamız
Farkı var.
tepede, şurada tepede, arkada, arkadalar Ersin, Ersin.
lazım.
Gördüm.
Arkadalar. Ersin.
Dalıyoruz, dalıyoruz biz.
Vurman lazım Ersin. Ersin vurman lazım.
Kanka atla.
Cover at.
Atla, atla, atla. Kanka yanıma gel, yanıma gel.
Gir içeri, gir içeri, gir içeri, gir içeri.
Ersin.
Benzin alsana, benzin alsana kanki, benzin al.
Düştüm lan.
Ses yapma. Hiç şey oynama, hiç oynama, hiç oynama. Ses yapmaman lazım. Hiç sıfır ses.
Kanka benzini al bak, bomba falan gelirse patlar yani, molotof falan.
Aldım kanka, aldım. Ses yapma, hiç oynama.
Çek.
Ses vermememiz gerekiyor. Bomba atıyor.
Bomba çekti. Ersin abi sen mi?
İçeriden bomba atıyor.
Bana atıyor.
Bomba geldi.
Yok. Atamaz kanka. Senin görme, sen görürsün kanka.
Ersin at. Ersin bombası çekiyor.
Alan.
Bek.
Bomba geldiği zaman görürsün.
Bayıldı kanka. Bir baygın var.
Helal, çok iyisin.
Abi ben de bomba atabilirim ya ama adamlar var.
Kanka.
At at.
Çıkma kanki, solda adam var. Solda adam var.
Kanka alanı verdi. Bir dakikamız var.
Öldü.
Güzel. Bomba öldü.
Baygın öldü. Baygın öldü. Aynen. <clears throat>
Alan karşıda.
Bir baygın daha var abi, herhalde abi.
Ha evde.
Değil mi?
Çıksam. Aa burada burada burada. Üstümde üstümde üstümde.
Aa adam var.
Hepsi.
Gördüm.
Bir baygın.
Aldım birini. Hele.
Bakın.
Bir, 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 bir.
Baygın son bir. Herhalde.
Vur vur. Tamam aldım aldım aldım. Tamam.
Çok iyisin.
Eyvallah.
Ulan hepsini o kadar vurdum, hiçbiri ölmedi lan.
Lan İlk adamı V S attım sayı sana saydı ha.
Hepsini vurdum.
Kanka sen boşuna öldün bu arada, onu söyleyeyim de.
Kim?
Sen var ya çekilsen adam zaten sana bakmıyor, aşağıya bakıyordu.
Ben alırdım, ben evden bakıyordum ya.
Of sekiz x.
Ha.
Çok rahat.
Yok yok.
sekiz x.
Sıkıntı yok onda. Ben adam öldü diye bıraktım orada.
M yüz altmış. Ben şuradan biraz.
Bunlar nereden geldi?
Kanka üst taraf, üst taraftan loot yapmışlar.
T P'm var.
Gel gel gel. Tam taşın arkasına gelsene. Tam ucu burası.
Adam şurada.
Geliyor geliyor. Tamam ben de gördüm.
Info info.
Önümüzde önümüzde yaklaştı.
Oo, önümüz.
Bizi görmüş.
Bir baygın.
Helal.
Arkadaşım şurada, şurada, şurada.
Bir baygın sağ.
Can çok az, can çok az abi.
Ben bayağı vurdum ona.
Kanka çıkarsa.
Şunu tutsana, şunu tut kanki, geçmesin taşa.
Şeyin arkasında.
Helal.
Vurdum onu, vurdum onu.
Son bir.
Tamam öldü öldü öldü.
Helal helal.
Hele.
Onlar başkalarıyla kapışıyor bu arada.
Adamı gördüm. Aa, görmemişim. Lan şu adam da şu maskalarınızı çıkartın.
Yok kanka bunların lootu çok iyi ya. M yirmi dört falan vardı Ersin.
Tamam almamız lazım. sekiz x hazır bekliyor zaten.
Size uçacağım en sonunda.
Sıkıntı yok.
Sait sisin var mı?
Solu halledin.
Benim sesim yok. Ben sıkıştım burada. Adamlar beni vuracak.
Kanka sen gizli gizli durman lazım şey.
Ben çıkarım, ben çıkarım.
Ufuk.
Aa adam sola geçti.
Dört. Beyler hadi beyler. Dört kişiyiz.
Ersin, Ersin beni vuracaklar ya. Ben alan dışı.
Önümde, önümde. Ben alan dışı mıyım?
Ya benim yerim çok kötü. Ya benim yerim çok kötü ya.
Çıkacak var, koşuyor.
Oynuyorum, oynuyorum.
Kanka oynamana gerek yok.
Oynama oynama oyna Ersin önünde.
Abi gitme gitme gitme. Burada, burada.
Sağında Ersin bir tane.
Ah! Lan! Burada adam da var.
Baygın baygın.
Beyler şurada, şurada, şurada.
Canı yok, canı yok.
Orası sizde, orası sizde açık. Ah be Allah'ına. Hah.
Kili alsana, kili al Memo.
Kit dört tane kitim var.
Deme öyle.
Kit diyorsun.
Ha tamam, ben bir şeyler buldum.
Şurada durdular. Kalabalık. Body shot yedi.
Ya Cihan mı yine ya? Abi bu neden? Lan dur dur dur. Bizimkiler bizimkiler. Bizimkiler.
Sen aynı yere sıkıyorsun. <laughs> Buraya sıktın değil mi?
Aynen aynen. Oraya sıkıyorum.
Evet tamam.
Oraya sıkıyorum.
Yanına alıyor adam, kastırıyor falan.
Ha.
Lan ben de diyorum ben niye ölmüyorum, biri vuruyor. Amigoymuş. Öyle bir alan daha kapansın ondan sonra şey yapalım.
Amigo mu?
Boş yere.
Bu amigo mu?
Amigo ha o amigo.
Kanka ne yapıyorsun?
Evet.
Allah.
<laughs>
Aleykümselam kardeşim, aleykümselam.
Kardeşim senin sesin niye yok ya? <laughs>
Yeni açtım. Bence bitirelim mi diyorsun? Okey.
Tamam. Patlatayım mı? Tamam hadi bakayım. Gelin arkadaşlar. Hadi Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.
Eyvallah, kolay gelsin.
Çek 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 bombaları.
Fake, fake attı biri.
Elinize sağlık.
Kaç verdi Ersin artı? Söyle bakayım bir.
Bakayım. Bakayım kanka.
Abi. Memo dört kişi vuruyor sürekli.
Niye
Abi araç mı gidiyor şurada?
Enemy spotted.
Geliyor mu?
For real this time.
Ekiplerle karşılaşıyor.
Abi bir şey geçti. Bagi bagi bize geliyor.
Bak geliyor.
Ersin abi.
Bagi bagi bagi. Abi iki kişi.
Sen de bu.
Abi vur şunları.
Sen de abi.
Çekilin. Çekilin.
Teker.
Biri düştü. Kanka diğerini de siz alın. Oo ne yapıyor lan o?
Biz mi alalım?
Allah!
Hile diyorlar.
Enemy spotted. For real this time.
Siz bunu vurun, siz bunu vurun, siz bunu vurun. Nereye gitti bu? Ha burada.
Bekle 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 bekle.
Ersin abi uca.
Ersin abi.
Abi tava tava ne? Yani tava
Kardeşim, kardeşim. Şey diyeceğim, e, sesim geliyor mu?
Tüm mü açıktı abi?
Bu şey biz.
Bu kitleyi takma, bu insanlar bütün yayıncıları birbirine salan kitledir. Eray
Maşın köprüden maşın keçdi.
Ne maşın geldi?
Oyun kasır ha.
Gedir, gedir, gedir. Ha döndüler qaqa.
Tamamdır kardeşim. Gözlerim üstüne.
Dayandılar. Dayandılar.
Size bakırlar ha. Oo. Aha öldü.
Oyna qaqa.
Sadece açıqda sadece orada skop açarlar kardeşim sen. İndi bir dənə jest eləsinlər, buraxsınlar da.
Demeyecekler. Lafla bence bırakma.
O bombanı çölə atsaydın ha Telman.
Hmm, duram oynuyor.
Bitirme, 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 bitirme.
Bombaya qəşəng getdi ama.
Bitirdin mi?
Yo yo.
Ha, okey.
Qəşəng getdi ama bomba.
Yo, Telman attı.
Aldı aldı.
Abi duvar yapabilir abi.
Aa onu ben bayıltmıştım bir daha. Ufuk Bey, Yunus beni kaldırsana direkt. Oha oradan mı bomba attı? Ya Raşi onu alabilirsin.
Abi can basıyorum Ersin abi.
Tamam tamam.
Bir saniye abi ses.
Önümüzde adamlar var. Önümüzde önümüzde önümüzde.
Olur öyle.
Oo bize fişek toplamışlar.
Dilenciye çıktı oğlum artık.
Abi
Öyle kanka. Kaldı yedi beyler. Şu tepede birisi vardı, indi mi o?
Araç çok iyi.
Aynen onu indirdik herhalde.
Son bir, son bir, son bir.
Aa burada burada A F K. Helal.
Ersin A V M'leri
Ben can basıyorum.
A V M'si var.
Tamam canımı basıyorum ben. Neden hep son son adam böyle A F K kalıyor?
O kendini teslim mi ediyor acaba?
Yo kanka en son kalanında hep böyle bir sıkıntı var ha.
Önümüzde adamlar var. Önümüzde önümüzde önümüzde. Yere yattı.
Yanınızda sıkıntı var mı?
Headshot, headshot yedi kanka adam.
Oo tepede tepede.
Baygın.
Canı al, canı al, canı al.
Burada burada.
Öldü, öldü,
Çok iyisin.
Bitti mi?
Helal.
Bitti mi?
Aynen.
Helal helal.